Hadi uzayalım. Oğlum ayak basamakları açık değil bunun. <laughs> Çılgınsın man. Peki kanka sen normal kasksız bir şekilde gidip de senin arkana kaskla binmem. Bir de motor montum da var üstümde yani. Gören diyecek bunlar kafayı yemiş usta. Daha hızlı git, daha hızlı git. Teker yap, teker yap, teker yap. <laughs>
Düz yola çıkalım. Birazdan içindeki canavarı göreceksin.
Wow. Şu an şu an çok korktum kardeşim. Hızlı gideceğim diye patlatmayalım arabanın bir tanesine de. Enji Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> kanalıma yine hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şimdi Hasan kankamla beraber motoruma benzin almaya gidiyoruz. Şu anda benzinin bitmek üzere. Daha içinde var. Benzinliğe kadar giderdi aslında ama yolda biter falan diye şu anda gideceğiz. Şişeye benzin alacağız. Bugünkü videomuzda bir litre benzinle Bajaj Pulsar N S iki yüz kaç kilometre gider bunu hesaplayacağız, bunu test edeceğiz. Şimdi benzinliğe gidiyoruz. Scooter'la. Arkasına mont, kask, ekipmanla bindim. Hasan şş, tam şey gibi olduk lan. Sen normal standart, ben arkada ekipmanlıyım ya. Bir tanesi canını çok seven, bir tanesi hiç sevmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi benzinliğe gidiyoruz. Bidonlarımızı dolduracağız. Ondan sonra motorumuzun yanına gideceğiz. Motorumuzun benzinini bitireceğiz. Sonra da bakalım bir litre benzinle kaç kilometre gidiyor, bunu hesaplayacağız. Bunu test edeceğiz arkadaşlar. Hasan, sence kaç kilometre gider lan benim motor?
Kanka benim kırk gibime geliyor. kırk kırk üç.
Ben otuz altı diyorum ya. otuz altı bakalım. Videomuza başlamadan önce siz de tahminlerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada da arkadaşlar bu tarz içeriklerin de gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Oğlum artçı olarak da vlog çekmek ne bileyim ya, çok iyi lan. <laughs> İstediğin gibi konuşabiliyorsun. Dikkatini dağılmıyor. Mükemmel. Daha hızlı sür, daha hızlı sür. Ve havada inanılmaz derecede rüzgar var. Muhtemelen yarın falan yağmurlu gösteriyor. Yağmur yağacak. İyi bari bugün hava güzel de video çekebildik arkadaşlar. Şimdi gidelim benzinimizi alalım. Benzinliğe de geldik. Oğlum bidonu vermezlerse var ya sıçtık ya. Senin motorun deposunu dolduralım. Senin motordan benzin çekelim.
Full kanka ya.
Full mü?
Dur ayarlarız ya.
İnşallah verir ya. Dur şimdi gidelim bakalım da.
Yazı getiriyorsunuz emniyetten arkadaşlar.
Ben ne dedim sana? Ben söylüyorum sana, senin motordan benzin çekecektik kardeşim. Bunlarla uğraşmayacaktık.
Uçuyor uçuyor.
Eyvah kardeşim, mermi misin be?
elli beş.
Eyvah eyvah eyvah. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı.
elli altı.
<laughs> Biraz da puf diye patlayacak kanka öyle.
Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar Kuba Bluebird'le olacak. Onun incelemesini çekeceğiz. Bir de bunun Blueberry modeli var. Onunla falan karşılaştıracağız. Böyle güzel bir video olacağına eminim.
Alkış oldu alkış.
Eyvah kardeşim. Artçı olarak da vlog çekmek çok iyi oğlum ya. Dikkat vermene gerek yok. Trafiğe bakmana gerek yok. İstediğin gibi mır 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 konuş burada.
Yanık kokuyor.
Galiba motoru yakmayı başardın Hasan. Seni tebrik ederim kardeşim.
Bitmiş. <laughs> Zaten üç litre alıyor. Yarım litresini döktük. <laughs>
Sizi daha fazla bekletmeyeyim arkadaşlar ben. Benzin bitince doldururken tekrardan kaydı açayım, sonra devam edelim. Tamam. Gitti artık. Sonunda be kardeşim, sonunda.
Ne benzinlisi ne e, helal para herhalde.
Vallahi billahi ya, ne bereketli benzinmiş ya. <laughs> Tamam artık bitti.
Kanka zor, zorlama bence fazla.
Şimdi ah, benzinimizi artık koyalım. Tamamdır. Trip metreyi de sıfırlayayım da.
Berat eyvallah.
Al abim bunları be. Allah sana zahmet. Tamam geldi. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir litre benzinimizi doldurduk. Ulan var ya, o kadar uzun sürdü ki benzinin bitmesi. Bir an yemin ederim hiç bitmeyecek zannettim ya. Bakalım trip metremizi sıfırladık. Bakalım kaç kilometre gideceğiz. Bir şey çıt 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 vuruyor yine ama. Bıktım şu Swift'in iplerinden ya. Benim tahminim arkadaşlar otuz altı kilometre diyorum. Bakalım kaç kilometre gidecek. Şehir içinde kullanacağız. Eğer videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız da bunu uzun yolda da deneyeceğim. O yüzden arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şimdi buradan dönelim bakalım. Havada yağmura dönüyor. Motor arıza ışığı yaktı. Bir de yağmura yakalanırsak yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Vallahi var ya. Bugüne kadar arkadaşlar kaç litre yaktığını hiç hesaplamamıştım. Hep benzini dolduruyordum. Zaten az yakıyordu yani Pulsar sonuçta. En baba yüz kilometrede ne kadar yakıyordur? Yani üç litre dört litreye çıkıyordur maksimum yani. O yüzden arkadaşlar hiç denemedim. Bakmadım da ne kadar benzin yakıyor. Hem ben kendim de merak ettim. Çok zorlandım benzin bitirirken ya. Bak şu ışık söndü mesela. Benzin ışığı yanmaya başladı. Ulan dedim en fazla gitsin gitsin on kilometre gider. Var ya otuz kilometre gezdim. Yarım saatten fazla da rölantede beklettim.
Anca bitti. Demek ki ışık söndükten sonra arkadaşlar otuz kilometre daha gidebiliyormuşsunuz. Bunu da <laughs> test etmiş olduk. Bajaj Pulsar N S iki yüz ile denememi istediğiniz video fikirleriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü artık son demlerini yaşıyor motorumuz. Yakın zamanda satacağım. Aman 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 taksici abi, aman aman. Çünkü artık satacağız arkadaşlar. Motor değişikliğine gideceğiz. Yeter, ben Pulsar'dan çok sıkıldım. Bir de bundan önce de Pulsar'ım vardı. İçim dışım Pulsar oldu. Artık yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi benzinimiz bitecek, yolda kalacağız diye iç cebime <laughs> bir şişe daha benzin koydum. Yemin ederim her yerim benzin kokuyor. Da şu motor ışığı çok canımı sıktı. Ama muhtemelen benzindendir ya. Vallahi var ya. Böyle olduğu zaman midem bulanıyor. Gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi. Bütün keyfim, tadım, tuzum, her şeyim kaçtı. Hadi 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 hadi. Şaka maka motorumuzla da tam bir yılı doldurduk arkadaşlar. Bir üç beş gün önce sigortasını yaptırdım. Tam bu zamanlar almıştım. Bu zamanlar video çekmeye başlamıştık. Cidden duygulandım şu an ya. Sanırım bu motosikletimi satarken üzüleceğim. Normalde üzülmezdim. Ama galiba bunu satarken üzüleceğiz gibi gözüküyor. Çünkü çok anılarımız var bununla. Da keşke sırt çantası alsaydım da şu benzinleri sırt çantasına koysaydım ya. Unuttum evde. Eldivenlerimi yine unuttum. Ayakkabılarını oraya koyuyorum. Tamam diyorum, alacağım ben bunları buradan. Ondan sonra unutuyorum. Ayakkabılarının orada şu anda eldivenlerim duruyor. Kesin B on iki eksikliği var bende ya. Evet arkadaşlar, kameramızın bataryası bitmişti. Kameramızın bataryasını da değiştirdik. Artık son batarya, onlar bile tükendi. Oğlum hiç bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum bu videonun. Vallahi yoruldum ya. Ama artık benzinimiz bitiyor arkadaşlar. Ufak ufak böyle boğulmaya başladı. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vermek istiyorum. Motosiklet olur, araba olur, hiç fark etmez. İkisinde de yakıtı bitene kadar kullanmayın. Bu çok ciddi derecede zarar veriyor motorunuza da arabanıza da. O yüzden bu konuya çok dikkat edin. Her zaman deponuz dolu olsun. Biliyorum evet fiyatlar pahalı ama yapacak bir şey yok. Yani genelde de dolu tutmaya çalışın. Bakın mesela en ufak bir benzin bitiminde arıza ışığı yaktı motosikletim. Yani sizin de başınıza gelmesin. Video için motorumu bozdum. Daha, <laughs> daha ne yapayım? <laughs> Evet, son demlerini yaşıyor. Evet. Galiba benim söylediğim de tutmayacak ya. otuz altı kilometrede gitmeyecek herhalde. Tam gaz veremiyorum şu an ya. Vallahi veremiyorum. Eyüp Usta gaz açamıyorum. Dur şu arabanın arkasına gideyim, vazgeçtim. <laughs> Geçmeyeceğim. Evet, yirmi dokuz nokta altı, hadi. Hadi. Yapabilirsin. yirmi dokuz nokta dokuz. otuz oldu. Evet arkadaşlar, bitti.
Lan hadi lan. <laughs> Evet, tükendik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir litre benzinle Bajaj Pulsar N S iki yüz tam otuz kilometre yol gidebiliyormuş. Bunu da denemiş olduk, test etmiş olduk. Aha çalıştı lan. Ama kimse yok. Neyse, motorumuzu daha fazla boğmayalım, zorlamayalım. Benzinimizi koyalım. Benzinliğe gidip depomuzu da dolduralım. Oraya kadar yeter o benzin bize. Güzel oldu. Koyalım. Şimdi duralım, benzinimizi alalım. Selamünaleyküm.
Money, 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 money.
Evet, benzinimizi de aldık. Bak arıza ışığı söndü. Demek ki benzinden yapıyormuş. Bunu da tecrübe etmiş olduk. Siz siz olun arkadaşlar. Dediğim gibi deponuzu boş bırakmayın. Motorumuzda arıza yokmuş. O babam var ya, yemin ederim içimden yük kalktı ya. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Bu videonun arkadaşlar uzun yol versiyonu da gelecek. Takipte kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Artık videomuzun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Ben de artık evime gideyim. Çünkü yoruldum cidden bugün ya. Benzin çekmekle uğraştık. Bir sürü şey. Ben kaçtım. Hadi bay. Ne haber lan bakkal bozuntusu? <laughs> İyi.
Ro- Robocop.
Aynen. Bunlar ne böyle?
Seni görebiliyorum. Görüyorum yavrum.
<laughs> Oğlum yapma sana. Bunlar ne böyle asmışım bunları?
Bunlar şey çamaşır. Bu kırmızı doruk.
Seni pro ile döverim bak, kaç para bu? iki yüz mü?
Ondan hiç ağız var mı o?
Evet arkadaşlar, buraya gelip alışveriş yapmayın. Kazık tekele. <laughs> Buraya gelip alışveriş yapmayın. Herkesi kazıklıyorlar, haberiniz olsun. Göründüğü gibi dükkanda böyle. <laughs>